İşe yaramıyor. Bak bunu ama şeyde <laughs> yayınlamayalım. Bu evet, kendiniz şey, bu şey farklı budama şekli şey yapanlar var.
Kendi özelimizde.
Tavsiye edenler var.
Yanlış, evet, evet.
Şey yapmayalım adamları. Şimdi bak bu da normalde yaşlı. Ama bu daha yaşlı. Mesela şu ana şey var ya, şu mesela dal.
Hı hı.
Mesela bunu buradan alabiliriz. Bu bu tarafa doğru da gidiyor çünkü. Maksat şu. Abi. Dal sayısını 7'den 6'a indirmeyelim fazla. Tamam mı?
Hı hı.
Ama çok da yaşlı dal bırakmayalım.
Evet.
Ama şuna bakacağız. Mesela bir sonraki sene de budama yapacağımız için bunda 3 yaşını doldurmuş dal budanacak. O önemli. Yani 3 yaşını dolduracak.
Bunlar 6 yaşında, 7 yaşında.
Ama dalların hepsi öyle değil ki.
Değil tabii.
Hep yaşlı dallar budanacak bunda.
Hı hı.
Şey gibi değil. Ötekinde diğer dallar olur. Ama bunda da ne var? Yine bunda atıyorum böyle çok dipten böyle gelen oldu. Bunu mutlaka alacağız. Ortası çok karışıksa bunu evet bulacağız. Bunda çünkü yan dal diğeri gibi değil bakın. Diğerleri düz geliyor aronyalar. Bunlarda yan dallar oluşuyor.
Yandan çok
Evet. O yüzden hani mesela şu seneye bunu alabiliriz. Şunu alabiliriz seneye. Daha sonra mesela buradan geldi. Öbür sene bu alınacak. Bunları bilecek ama budamacı. Yani bitkiye baktığında ya ben şimdi evet bak bu bundan daha genç. Ya ben işte seneye bunu alırım, sonra bunu alırım. Mesela şu an da alabilirsin bunları. Şu an bile alınabilir ama şimdi gerek yok. Taşır. Çünkü arası daha kapanmamış durumda. Benim dediklerim arası kapandığı dönem olacak bunun.
anladım.
Mesela şu an 7 yaşında ama 7 yaşındaki kadar gelişmiş değil bunlar.
Evet.
Hı hı.
Mesela 4 yaşında evet aynen 4 yaşındaki tarlada şimdi bu kadar öbekte mesela bu yaşlı dalı tutmayacak adam, alacak bu taraftan yeni verecek dal.
Besleyemediğimiz için gelişmedi.
Veya şey yapacak. Dal devam ediyor. Aynı şekilde şuradan vuracak.
Hı hı.
Yeni sürgün verecek. Bunların hepsi meyve sürgünü bak.
Evet.
Gördüğün gibi hepsinde meyve var.
Şunlar dediğiniz hep meyve mi bunlar?
Tabii meyve olacak bunlar hep.
Şimdi bizim o budadıklarımızda biraz çok mu budamışız, az mı budamışız?
Onlarda da meyveler.